Değerli izleyenler, Aliyev'in Karabağ'la ilgili sözleri Kremlin'de şok etkisi oluşturdu ve birçok ajanstan, evet birçok ajanstan, birçok kamu kuruluşuna yansımayan, evet ama ajanslardan düşen bilgilere göre birkaç ajanstan teyit ettik. Putin'in Aliyev'in sözlerine çok şaşırdığı ve telefona sarıldığı söylendi. Muhtemelen Türkiye ve Pakistan Aliyev'e tam destek verdi. Özellikle Hankendi tam alınacakken Bakü'yü olağanüstü şekilde tehdit eden, Bakü'ye, Gence'ye ve diğer bölgelere yüzlerce füze yağdıracağını açıklayan Putin'in bu şantajına karşılık bir stop yapılmıştı. Ama bakıldı ki Karabağ'da Putin'in sözleri tutulmuyor. Evet, Putin sözleri tutmuyor. Putin sözleri tutmayınca artık Aliyev sabır, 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 sabır bir yere kadar. Aynen her şeyi söyledi. Neyin Dağlık Karabağ'ı? Hatırlayın, Putin hep derdi ya, Dağlık Karabağ'ın statüsü sonra belirlenecek. Daha önce Putin derdi ya, Karabağ Azerbaycan'ındır. Dağlık Karabağ'ın statüsü. Yok öyle ya ama Putin. Kimsenin toprağına girip pazarlık yapmayasın. Burası Türk toprağı. Evet, Başkomutan Aliyev bu sözleriyle bütün Türk dünyasını takdir topladı. Ve evet, bütün Türk dünyası Aliyev'in yanında, biliyor musun Putin? Ciddi söylüyorum. Bütün Türk dünyası Aliyev'in yanında. Hangi Türk dünyasındaki kişiye giderseniz gidin, Aliyev'in sözleriyle çalkalanıyor. İnanılmaz bir konuşma, inanılmaz bir rest Muradov'u şaşkına çevirdi. Dün evet Ruslar tatbikat yapmaya başlamış. Karabağ'ın çeşitli bölgelerinde bir Azerbaycan askerine bakın, bir de Rus askerine bakın ya. Hangisi asker ya? Rus askerleri mutfakta yemek yapan aşçılara benziyor. Ama Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın askerleri, asker oğlu asker onlar. Evet, Başkomutan Aliyev güçlü siyasi ve askeri lider olduğunu tüm dünyaya nakşetti. İnanılmaz bir güç devşirdi. Pakistan ve Türkiye ile beraber önemli bir ittifak kurdu. Rusya'ya bunu yansıtıyor. Bu konuşmaların arkasında Pakistan ve Türkiye de var. Ama bütün Azerbaycan topraklarını canından çok seven bir başkomutan Aliyev var. Çünkü bu sözleri Putin'in yüzüne telefonda söylediği söyleniyor. Şu anda Rus basını bununla çalkalanıyor. Putin, Aliyev'den geri adım atması için her zamanki gibi telefona sarılıyor. Ama yüzünü kireç gibi yapan, yüzünü buz gibi yapan bu sözlerle karşılaşıyor. Evet, buz gibi oldu suratı, buz. Tabii ki soğuk insanlar Ruslar ama kutup gibi soğuk oldu. Evet, Putin buz tuttu.
Gereken bir sözdü. Biz sabredemiyorduk, sitem ediyorduk Sayın Aliyev'e. Bir şeyler söylüyorduk ama Sayın Aliyev gerçekten mükemmel bir duruş gösterdi. İnanın bu sözler ayakta alkışlanır, ayakta alkışlanır. Hiçbir yeri boş geçmedi. Dedi ki, o Zengezur dedi bize emanet lütuf değil. Sovyetlerden, Sovyetlerin Türk dünyasını ayırmak için bizden çaldığı topraklar dedi ya. Değerli kardeşlerim, duymayanlar var bu sözleri. Putin bu sözleri geri almasını istiyor, susması için arıyor ve Putin'in yüzüne şunları söylüyor. Rus sulh gücü çok ihlal yaptı. Anlaşmada bu yoktu. Karabağ'dan ayrılsınlar. Bunun altında şu var. Gidip Ermenileri orada şovenist bir akımla koruyan Ruslara karşı Sayın Aliyev'in dik duruşu denir buna. İnanılmaz bir rest çekti. Ve hepimizi mutlu etti değerli kardeşlerim. Bu yaptığı hamle ne biliyor musunuz? Rusları yalnızlaştırdı. Türkiye'nin elini güçlendirdi. Pakistan'ın elini güçlendirdi. Ve Türkiye'nin yolladığı silahlar Azerbaycan'ı her geçen gün güçlendiriyor. Bunu da bilin. Biz silah yollasak sorumlu olarak o silahı kullanan operatörleri de yetiştiriyoruz. Biz barış için varız. Genelkurmay Başkanı Sayın Akar'ın dediği gibi biz barış için varız. Biz işgali sona erdirmek için varız. Kimsenin toprağında gözümüz yok ki. Evet, Aliyev'in bu haykırışı gerçekten şu anda hala konuşuluyor ve büyük bir sevgi seliyle karşılaşıyor. Evet, bugün bir Pakistanlı genç gördüm bulunduğum şehirde. Gittim, evet ittifaktır bu. Gittim yanına, öğrenci bir arkadaşımız. Yani kendisine destek oldum değerli izleyenler. Sevgi bu işte. Durdurdum. Pakistan kıyafeti giymiş. Uzun bir elbise olur. İşte pantolonları var. Hani uzunca bir e, elbisesi olur. Ceket, uzun bir ceketleri vardır böyle aşağı doğru pardösü gibi. Gördüm. Pek görmezdim. Şaşırdım. Dedim gel buraya. Çünkü öyle bir ittifak halindeyiz ki. Dedim sen Başkomutan İmran Khan'ın bir vatandaşısın. Türkiye'yi çok seviyor. Azerbaycan'ı çok seviyor. İşte budur. Putin, Karabağ'da haddini çok aştın. Biz Başkomutan Aliyev'in sonuna kadar yanındayız. Güçlü bir lider ve güçlü bir Turan lideri.
Bu bölgeyi açmak ve Azerbaycan halkını artık oksijensiz bırakan Rus zulmünü sona erdirmek istiyor. Kimsenin toprağında gözü yok ki Sayın Aliyev'in. Aliyev diyor ki barış yapalım, ticaret yapalım diyor. Aliyev gelişmenin, barışın, özgürlüğün, demokrasinin yanında olduğunu söylüyor. Gerçekten şunu söylemek istiyorum. Bakın değerli kardeşlerim, Zengezur'u açarak çok büyük bir Çin'den gelen ürünler, Türkiye'den gelen ürünlerle birlikte Azerbaycan'ı bir ticaret merkezi yapacak. Kafasında büyük planlar var. Karabağ'ı kurtarmak için uğraştık, silahlandık. Şimdi de ekonomimizi kurtarmak için uğraşacağım diyor. Çin'in gözü burada. Dünyanın sevkiyatı olacak. Azerbaycan o toprak benim derken gelip geçen arabalardan parayı alarak vatandaşına vergi olarak, evet vatandaşına vergi desteği olarak verecek. Vatandaşına vergi desteği verecek. Yani vergi almayacak vatandaşından. Vatandaşına yatırım götürecek. Vergi alsa da az alacak. Yani yük azalacak. Ama yeter. Bakın Başkomutan Aliyev'in bu seslenişi bütün Türk dünyasına sesleniyorum. Sayın Kazakistan lideri Tokayev, Aliyev'in yanında olmalısın. Sayın Rahman, Aliyev'in yanında olmalısın. Sayın Kaparov, Kırgızistan Devlet Başkanımız, Sayın Aliyev'in yanında olmalısın. Türkmenistan Devlet Başkanı Bedir Muhammedov, Aliyev'in yanında olmalısın. Gerçekten büyük bir şaha kalkan bir açıklama yaptı. Ben her açıklamaya bakmam ama bu açıklama Turan açıklamasıdır. Bu açıklama örnek bir Türk liderin dünyaya haykırışıdır. Yaşasın Aliyev! Ben bunu diyorsam anlayın bu heyecanımı. Ben Hankendi'nin güldüğünü gördüm. Ader'in gülümsediğini gördüm. Hocalı'nın, Hocavend'in ve Laçin şehri merkezinin gülümsediğini gördüm. Ey, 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 ey. Bütün şehirlere seslendi. Sen benim şehrimsin dedi. Yeter bu sevinç bize. Hazırlıklar ve devlet politikasını nakşetti. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Turan. Evet, Kıbrıs'a gidiyor Azerbaycan'dan bir heyet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, evet sadece Türkiye tanımıştı. Şimdi Azerbaycan'dan bir heyet kutlamalara gidiyor. Teşekkürler Sayın Aliyev. Teşekkürler Aliyev. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.